Merhaba gençler, ben Hasan Hoca. Yeni bir video serisiyle birlikteyiz. Gençler, bu seride şunu yapmayı planlıyorum. ÖSYM'nin son yıllarda sormuş olduğu sorulardan alacağız ve ÖSYM bizden bu soruyu çözebilmek için hangi bilgileri istiyor, bunları konuşacağız ve soruyu çözeceğiz. İlk sorumuz A Y T iki bin yirmi üç logaritma sorusu gençler. Şimdi öncelikle soruya bir bakalım. Soru bizden ne istemiş? Demiş ki x bir reel sayı olmak üzere bu ifadenin eşitliğini sağlayan x değeri nedir diye sormuş. Şimdi dedik ya, şu aşağıda çözümü yapacağız gençler. Burada çözümü yapalım. Ama öncesinde neyi bilmeliyiz? Bunu bir konuşalım gençler. Şimdi bak, öncelikle bu ifadede logaritmik ifadeleri toplamış ve çıkartmış. En son logaritma iki tabanında üçe eşitlemiş. Şimdi logaritmada şöyle bir özelliğimiz vardı bizim. En temelde bilmemiz gereken birinci bilgi şuydu. Logaritma a tabanında b ile logaritma a tabanında c'yi topluyorsak, yani aynı tabandaki iki ifadeyi topluyorsak gençler, ortak tabanında b ile c çarpılır. Aynı şekilde ikinci bilgi, aslında aynı bilgi ama iki olarak söyleyelim. A tabanında B'den logaritma A tabanında C'yi çıkartıyorsam ben, çıkartma işlemi yine aynı tabandayken bölmeye dönüşür gençler. Toplama işlemi çarpmaya, çıkarma işlemi bölmeye dönüşür. Şimdi bu iki özellik zaten çok temel özellikler. Bunları ÖSYM büyük oranda soracaktır. O yüzden bunları çok iyi bilmemiz lazım. Üçüncü bir özelliğimiz gençler, şunu bilmemiz gerekiyor. Logaritma, örnek üzerinden gidelim. dört tabanında sekiz dediğimiz ifadede. Şimdi ben tabandaki ifadeyi de üstteki ifadeyi de üslü sayı olarak yazmak istiyorum. Tabandaki ifadeyi ikinin karesi, üstteki ifadeyi ise ikinin küpü olarak yazmak istiyorum. Ve, ve arkadaşlar, tabandaki ifadenin kuvveti başa payda olarak, kuvvetin kuvveti yani üssün kuvveti olan sayı başa pay olarak düşer. Ne demek istiyoruz? Şunu demek istiyoruz. Bu başa pay olarak, buradaki ifade ise başa payda olarak düşer. Dolayısıyla üç bölü iki tabanında, pardon üç bölü iki çarpı logaritma iki tabanında iki olur. iki tabanında iki bire eşit olduğu için cevabımız buradan üç bölü iki olarak bulunur. Şimdi bu bilgileri kullanarak soruya bakacağız.
Geldik çözümümüze. Şimdi gençler ne dedik? Toplamalar çarpmaya, çıkartmalar bölmeye dönüşüyor. Dikkat edersen burada toplama var, burada çıkartma var. O zaman biz toplamaları çarpmaya dönüştürelim. Tabanımız kaç? Tabanımız dört. Logaritma dört tabanında x artı beş ile x artı dördü çarp diyor. Çıkartma olduğu için x artı üçe böl demiş. Ve bu ifadede logaritma iki tabanında üçe eşittir demiş. Şimdi gençler karşıdaki taban iki tabanı ama benim bu tarafın bu taraftaki tabanım dört tabanı. O zaman ben sol tarafı ne yapayım? iki tabanına dönüştüreyim. O zaman şimdi yukarıdaki ifadeyi sabit olarak düşünürsek eğer, yukarıdaki ifadeyi tekrar yazmayacağım. Aşağıdaki ifadeyi logaritma iki tabanında logaritma dört tabanındaki ifadeyi ikinin karesi şeklinde, yukarıdaki ifadeyi de olduğu gibi yazdığımı düşünelim. Tabanın kuvvetini ne yapıyorduk başa? Payda olarak atıyorduk. Bu ifadeyi başa payda olarak atarsak burada da yine logaritma iki tabanında üç, bir bölü iki logaritma iki tabanında istediğimiz ifade eşittir logaritma iki tabanında üç. Buradaki bölüm durumundaki ikiyi karşıya çarpı olarak atarsak artık ne oldu? Logaritma iki tabanında istediğimiz ifade iki çarpı logaritma iki tabanında üç oldu. E gençler biz buradaki ikiyi ne yapmıştık? Yukarıdan aşağı düşürmüştük zaten. Yukarıdan aşağı düşürdüysek aynı şekilde yukarıya gönderebiliriz. O zaman ne oldu? Logaritma iki tabanında istediğimiz ifade eşittir logaritma iki tabanında üçün karesi oldu ya artık bu yukarı gittiği için, üçün kuvveti olduğu için iki tabanında dokuz oldu. Yani ikisi de aynı tabanda oldu ve birbirine eşitse dolayısıyla ben artık ne söyleyebilirim? Ben artık buradan şu yukarıdaki ifadenin üç nokta olarak yazdığım ifadenin dokuza eşit olduğunu söyleyebilirim. Soru aslında bitti. Bundan sonrası tamamen işlem becerisi. Şimdi gel işlemlerimizi yapalım. Gençler şu ifadeyi şu ifadeyi çarpıyorum ve burada yazıyorum. Bu, iki, bu ifadeyi çarptığımda x kare artı dokuz x artı yirmi bölüm durumundaki x artı üçü yazdım eşittir dokuz. X artı üçü karşıya çarpma olarak atarsak x kare artı dokuz x artı yirmi eşittir dokuz x artı yirmi yedi. dokuz x'ler aramızdan ayrıldı. yirmiyi karşıya gönderirsek x kare eşittir yedi ise x dediğimiz değer buradan kök yedi olarak bulunmuş olur. Demek ki benim sağlayan değerim neymiş arkadaşlar? Bu sorunun cevabı, yani x'i sağlayan değer kök yedi olarak bulunmuş oldu.
Evet, umarım faydalı olmuştur gençler. Logaritma ile alakalı temel özellikleri söylemiş olduk. Bunları mutlaka bilmen gerekiyor. Gördüğün gibi A Y T iki bin yirmi üçte bununla alakalı soru gelmiş. Seri ile alakalı görüşlerini yorumlarda belirtirsen sevinirim. Kendine iyi bak. Hoşça kal.